Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Geely fiyatlarına bakacağız. En üstte bir tane M, M Grand modeli var. Bu aracımız üç yüz otuz bin lira, iki bin on iki model, iki yüz otuz dokuz bin kilometrede benzinli manuel vites bir aracımız. Fotoğrafı bu şekilde, arkadan bu şekilde. Arka çapraz bu şekilde, iç tasarımı ise bu şekilde. Bu fiyata bu alınır mı artık onu siz bileceksiniz. Teknik özelliklere baktığımız zaman da yüz yetmiş kilometre saat hız yapabiliyor. Şehir içi yakıt tüketimi sekiz nokta yedi litre, şehir dışı beş nokta beş litre, yakıt depo hacmi de elli üç litre. Yeni bir tane açalım. iki bin on iki model, bunları geçelim. Bunların yenisi burada yok mu, biz mi bulamadık anlamadım. Buradan gelişmiş sıralamaya bastım. Ve fiyata göre en yüksek dedim. Yeniler en üste çıkar zaten. Yenileri yok sanırım. Bir tane daha iki bin on bir model açtım. bir beş G S diye bir model. Bitlis Tatvan'da dört yüz doksan bin lira, yüz kırk üç nokta dokuz yüz kilometre. Bir aracımız iki bin on bir model, benzin L P G, iç tasarım bu şekilde. Bagajı bu şekilde. Teknik özelliklere baktığımız zaman da yakıt depo hacmi elli üç litre, bagaj hacmi ne kadarmış ona bakacağım. altı yüz seksen litre ile gayet geniş bir bagaja sahip. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.